Şile kestane balının hasat zamanındayız. Bu bölgemizin olmazsa olmazı kestane balımız. Coğrafi işareti olan.
Coğrafi işaretli ürünümüz Şile'nin değerli. Herkes balını çıkardı şu anda. Kooperatif ortakları kooperatife teslim etti. Yarın inşallah Denetim Kurulu Komisyonu'nun üyeleri, Şile Belediyesi de bunlardan bir tanesi, gelip İlçe Tarım Müdürlüğü'nün gıda mühendisleri eşliğinde analiz için numuneler alınacak. Her üreticiden birer numune ayrı ayrı, hepsi ayrı ayrı olacak.
Ayrı ayrı.
O şekilde o numuneler Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'ne gönderiyoruz. Orada analiz sonuçları çıktığı zaman coğrafi işaret kriterlerine uygunsa yine komisyon bunu değerlendiriyor. Değerlendirdikten sonra da biz hemen yine tesisimizde, biliyorsunuz Büyükşehir Belediyesi'nin, Şile Belediyesi'nin ortaklaşa ve kooperatifin ortaklaşa yürüttüğü bu tesiste paketlemelerini yapıyoruz. Neyle paketliyoruz? Coğrafi işaret logolu olarak paketliyoruz ve satışa sunuyoruz.